Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Hadi Kredi Kartı başvurusunu adım adım nasıl yapacağınızı göstereceğim. Ömür boyu aidatsız nakit iade kampanyalı bu kartı almak çok kolay. Hadi uygulaması üzerinden dakikalar içinde başvurun ve harcadıkça kazanın. Hadi Kredi Kartı nedir? Hadi Kredi Kartı TOM Katılım Bankası'na ait ömür boyu ücretsiz bir kredi kartıdır. Yurt içi ve dışı harcamalarda temassız ödeme yapabilir. A101, İngiliz Home, Eve gibi markalarda nakit iade alabilirsiniz. Kartla düzenli altın birikimi ve talimatı verebilir. Eğitim, sağlık harcamalarında 12 aya kadar taksitlendirebilirsiniz. Başvuru sonucu verilen limit ile nakitsiz alışveriş yapın. Şifre belirleme ise kart tesliminden sonra app üzerinden gerçekleşiyor. Öncelikle Hadi Tom Bank uygulamasını indirdik. Uygulamayı açtıktan sonra telefon numaramız ve kimlik bilgilerimize üye olduk. Ardından giriş yaptıktan sonra ana ekranda kart hesap bölümüne tıklayın. Mevcutta isimsiz Hadi Kredi kartımız ve banka kartımız. Kart ekle veya başvur seçeneğine dokunun. Başvuru ekranında sizden birkaç bilgi istenir. Hadi Black kredi kartı başvurusu. Ad, soyad, TC kimlik numarası, doğum tarihi, gelir bilgisi, adres, iletişim bilgileri. Bu bilgiler kredi kartı limitinin belirlenmesi için önemlidir. Kredi kartına başvuru yazısına tıkladık. Kartımız gelirken internet harcamasına açık olsun mu? Daha sonra da açabilirsiniz. Tik attık. Ekstra kesim günü ayın 25. günü. İlerle diyoruz. Bu aşamada adres bilgileri, eğer adres bilgileriniz güncel değilse güncelle deyin. Kart teslim adresi, seçilen adresle devam dedik ve başvuru onayı kısmı. Burada kredi kartı sözleşme ön bilgilendirme formunu okudum, onaylıyorum, tik atıp kart başvurunuzu evinize gerçekleştirebilirsiniz. Bu kart isimli geliyor. Başvuruyu tamamladıktan sonra sonucu uygulama içinden görebilirsiniz. Ayrıca SMS ile bilgilendirme de gelir. Başvuru sonucu olumlu ya da olumsuz. Onaylandıysa kartınız kısa süre içinde adresinize gönderilir. Evet arkadaşlar, Hadi Kredi Kartı başvurusu bu şekilde yapılıyor. Video işinize yaradıysa beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.